Arkadaş. Adamlar ne adammış bak. Şimdi orada kayık ya. Kayık gizli <laughs> bir mezar bak. İyi izle. Buradan sade kayık. Burada kapalıymış. Şimdi açmışlar. Bak bunun devamı. Şimdi içine doğru yulganıyoruz. İçine doğru süzülüyor bakayım. Allah bismillah. Ah, adamlar var ya. Avcıymış be. Adamlar da avcıymış. Allah korktum buradan biraz. Karanlık. Allah Allah. Ya mühendis misin sen be? Mühendis, mühendis. Mahluk, bak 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 bak. Adamlar avcıymış. Nasıl gizli yere yapmış. Ah ah, akıl sır işi der ya. Gülen ya, gel benimle sen buraya biraz. Ha, adamlar geçmiş ha burayı. Bak bakayım şu yakalarına. Milletin tahmin etmediği yerlere suyun bari. De tutan olmuştur belki de bir nevi. İhtimallerin şeyini yaşayık. Allahu Ekber. Allah Allah. Baba. Horasan, orada Horasan harcı var. Harcıdan yapmış orasını. Ya uğraş desem yap böyle bir şey. <laughs> Yap desen yapmaz bu adamlar var ya, bunu yaptıramazsan. <coughs> Gülen ya. Yok abi, hiçbir yerde bir şey canım. Adam işte ya bulmuş işte. İnmiş herif kimindiyse. Mezar be ya. Ölen adamı neden arkadaş sen? <laughs> Demiş kimi? Kimi de elleme demiş adam ama adam yok abi, açak biz demiş. Acımızdan geberecek. Hücum etmiş buranın içine. Lark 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 girmişler. Allahu Ekber. Olay bu abi. Ah. Allah Allah. Ya var ya. Şurada bak sadece bunun şey buraya da kaymış yeri demek ki. Yani gizli bir şey. Buraya kapanırken yani tahmin etmesi zor. Ama biri bulmuş, ne hal ettiyse hanım bak. Akıl sır işi ya. Bak burası da kapalıymış ya değil mi? Burayı da kırmış. Yani giriş bir de dondurmuş adam. Tam kapatmış ya. Olay bu. Bak şimdi dur. Daha da bir şeyler daha göstereyim bir dakika Allah. Şu yazılar neyi yazısı? <laughs> Çıktı Cumhuriyet Bakanı'nın karısı. <laughs> Bir Trump geldi, vurdu yarısı, ne bileyim ne. Lutarat benim ne bileyim nesi. Ha bak, yazı var orada. Ya var ya, neyce Yunanca gibi bir şeye benziyor. Tersine mersine. Ne? Çay tolat mı? <laughs> Çay mı? <laughs> Adam burada içecek bu çayı. Ha, ne dalga geçtiriyor bana ya. Burada tılsım mı var neyse. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir şeyler yazıyor. Sanki Türk yazısına benzer desem değil. Tersine mersine ne şunlar anlayamadım ha bak. Şöyle Yunanca gibi bir şey mesela. Yunanca'ya benziyor. Ne yazdıysa artık böyle bir yazıya yazmış. Kapatmış, şöyle açmışlar adamlar. Olay bu.